Merhabalar. <laughs> Merhabalar. <laughs> Merhabalar. Bu videomda size kilo verirken dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Bu başlıkta konuşulabilecek çok klasik maddeler var. Ben sıra sıra ilerlemek istiyorum. Belki de diğer paylaşımlardan daha farklı şeyler yakalayabilirsiniz bu içerikte. İlk olarak sabahla başlayacağım. Sabah saatlerinde ilk işiniz küçük bir kutu Activia Probiyotik Shot tüketmek olmalı. Bu Activia'nın ürettiği yeni ürünlerden biri. Probiyotik içeriği bir bardak kefirin 2 katı fazla. Dolayısıyla günün erken saatlerinde tüketeceğiniz Activia Probiyotik Shot bağırsak hareketlerinizi hızlandırır ve sindiriminizi kolaylaştırır. Önerilere sabah saatiyle devam ediyorum. Her sabah bir fincan kayısı çayı için. Eğer kahvaltı yapıyorsanız kahvaltıdan önce, fakat geç saatte kahvaltı yapıyorsanız da yine günün erken saatlerinde uyandıktan şöyle ortalama 30 dakika kadar sonra probiyotiği tükettikten de ortalama 20-25 dakika sonra bir fincan kayısı çayı tüketin. Bu da bağırsak hareketlerinizi hızlandıracaktır. Erken uyanmaya özen gösterin çünkü vücudumuz sabah 7'den 5'e kadar çok iyi çalışır ve iyi çalıştığı saatlerde eğer siz uyursanız, örneğin 12'ye kadar falan uyursanız vücut sindirimi yavaşlatacak, yağ kaybını yavaşlatacaktır. Bu da size kilo verdirmez, aksine kilo aldırır. O yüzden erken uyanmaya özen gösterin. Kahvaltı yapacağınız saate göre gün içerisinde 2 veya 3 ana öğün tüketebilirsiniz. Aynı zamanda ayran, meyve, ceviz şeklinde küçük ama tok tutucu ara öğünler yapın. Su metabolizma için çok iyi bir anahtar olduğundan suya yeterince önem verdiğimize dikkat edelim. Günün erken saatlerinden öğle saatlerine kadar 1 litre, öğle saatlerinden akşam saatlerine kadar 1 litre daha ve akşam yemeğinden sonra da ortalama yarım litre su içip ihtiyacımız olan 2,5 litre suyu bu şekilde tüketebiliriz. En son yemek yediğiniz saat oldukça önemli. Akşam yemeğini saat 6-6.30'dan sonrasına bırakmayın ve mümkünse bu saatten sonra hiçbir şey tüketmeyin. Kalori sayımını çok fazla öneren bir diyetisyen değilim açıkçası. Fakat neyin ne kadar yediğiniz önemlidir. Öncelikle neleri yememelisiniz bunu belirtmek istiyorum. Fast food, hamur işi gıdalar, paketli ürünler, bunları tüketmemelisiniz. Çünkü çok küçük hacimde bombastik kaloriler içeren besinlerdir ve her bir lokma fazlası bile maalesef ki kilo artırıcı etki yapar. Sağlıklı olduğu halde asla tüketmemeniz gereken demeyeyim ama küçük ölçülerde tüketmeniz gereken bazı besinler var. Mesela pilav, makarna gibi. Pilav ve makarnanın ideal ölçüsü 3 yemek kaşığı kadar olabilir. Ekmeğin ölçüsü kilonuza göre, örneğin 70 kilonun altındaysanız her ana yemekte birer dilim, 70 kilonun üstündeyseniz her ana yemekte ortalama ikişer dilim olabilir. Patatesin ölçüsü de 1 yemek kaşığı kadar olmalı. Bir diğer önerim kilo verirken her gün tartılmamanız gerektiği. Bir diğer önerim diyet ve zayıflama sürecinde her gün tartılmamanız gerektiği.
Her gün tartılıp 3 gram 5 gramın hesabını yapmak sizi yorar ve size mental olarak bir yük olur. Başka hiçbir anlam ifade etmez. O nedenle en kısa süreli tartılma sıklığınız bir hafta olmalı. Sizler bu noktalara dikkat ederek ideal hızda kilo verebilir ve sağlıklı bir beden yapısına sahip olabilirsiniz. Hoşça kalın.